maya tutması için 30 küsür yıldır devrim bazı kodamanların viski çektiği kamıştan borularla ciğerinden kalemime kan çekerek yırtındığım, kıvrandığım ve zindanlarda çürüdüğüm bu gençlik karşısında uykusuz, susuz, ekmeksiz başımı secdeye mıhlayı bir ömür Allah'a hamd etme makamındayım. Genç adam, bundan böyle senden beklediğim, manevi babanın taputunu musalla taşına, Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını da gediğine koymandır. burada bir gedik açtık, Mukaddes mi mukaddes ey kahber rüzgar artık ne yandan eserseniz Allah'ın selamı üzerine olsun.